Ha, ağzından bak senin makarna yiyişin gibi Siraç.
<laughs>
Ha, bak aşağı balık tutacak.
Balık mı?
Hayır oğlum balık değil. Kolumuzu tutacak.
Lan oğlum. Aha. Baba bak az önce. Aha.
Ha, bak. Bak.
Spiderman yaptı.
Bak kolumuzu ötekine attı artık. Yürüyebiliriz. Pıt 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 pıt.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Siraç'la ne oynuyoruz?
Bilmiyorum. <laughs>
Akvaryumdan unutma. Akvaryumdan aklına gelsin. Machinarium. Machinarium oyununu oynayacağız. Bu değişik bir oyun. Bulmacalı bir oyun.
Çocuklu oyun.
Çocuklu değil oğlum. Biz atık bir şeyiz. Çöpe, de, çöpe attıkları bir robotuz. Bak bize atıyorlar şimdi.
Oğlum biz uçak yapalım.
Heh. Bak. Ha, bak bizi çöp gibi attılar Siraç. Gördün mü? Ha, bizim ayaklarımız, bacaklarımız. Ha, üstümüze şey geldi.
Bir tane böcek.
Burada diyor bak. Ha, bak ayağımız, kolumuz var. Vıcık vıcık vıcık. Aha. Kafamızı buradan. Ha. Ha, kafamız oldu. Yalnızca butonu menzilindeki nesneler ve karakterlere etkileşime girer. Buradaki nesnelere. Heh. İstediğin zaman gövdeni genişletmek ya da daraltmak için robotun başına dokunabilirsin. Hop. Hop. Hop.
Nasıl yürüteceğiz?
Hop. Bilmiyorum. Heh. Ha, tek bacaklıyım diyor. Yürütemem diyor. Ha, bu şey istiyormuş. Fare istiyormuş. Ha, yukarıda fare dur.
Onu görmüştüm ben.
Nasıl? Ha. Al lan. Oğlum yuttu ya lan bu. Lan! Kussana onu. Dur. Tamam oğlum. Envanterine koymuş oğlum. Bizim için saklamış. Al. Al. Al lan. Ha. Al. Getir bizim bacağımızı. Aa. Bak her seviyede her seviyede bir ipucu vardır.
Ama bir elimiz yok.
Bu bir kılavuzdur. Şu anki seviyene yardımcı olmanı yalnızca tek bir saniye. Aman geç bunu tamam.
Baba eli yok.
Ha bak suyun içinde el varmış Siraç. Dur bakalım.
Su nerede ama?
Bilmiyorum. Ha, şunu alsın. Ha, mıknatısı alıyor. Ha, kafamıza yapıştı. Yuttu.
Yuttu.
Nasıldı? İpucu veriyormuş. Bak Siraç şurada. Ee,
Suyun içinde.
ha bak burada bir şey var. Aha. Aa ip. Ha iple.
Baba şurada su var.
Tamam dur. Bak bazı envanterdeki iki öğeyi birleştirebilirsin diyor. Bununla bu birleşiyormuş. Bak birleşti. Ha şimdi bunu alacağız bak. İşte. Bir daha iniyor mu? Ha, olmuyor diyor. Bak kafayı sallıyor. Aa diyor. Ha, dur. Bak. Nasıl yapıyor? Tamam. Dur envanter.
Benim de saylalarım akıyor baba.
Niye?
Çünkü öyle.
Sulu ağız mısın sen?
<laughs>
Ha, ağzından bak senin makarna yiyişin gibi Siraç.
<laughs>
Ha bak aşağı balık tutacak.
Balık mı?
Hayır oğlum balık değil. Kolumuzu tutacak.
Lan oğlum. Aha. Baba bak az önce. Aha.
Ha bak. Bak.
Spiderman yaptı.
Bak kolumuzu ötekine attı artık. Yürüyebiliriz. Pıt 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 değil var işte. Aha. Aa bize tekmeyi attı. Aa, asker geldi. Ha, selam selam aleyküm. Kapıyı indir ben geçem diyor. Tamam. Dayı. Asker bu herhalde veya polis polis Siraç bak. Copu da var. Göğsünde şeyi de var. Yıldız da var. Aha. Kafası da sığmıyor. Eğilerek geçiyor. Tamam biz de geçeriz. Ha, selam aleyküm selam aleyküm selam. Biz de geçeriz. Ha. Robotlara göre değil diyor. Dur bakalım. Bu ne? Boya diyor. Ha, şuraya girelim. Ha, yukarı çık diyor. Ay, yukarı çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Bakın orada çizgi yok.
Aa dur. Şeyi aldı Siraç. Bak. Şuraya koyar mı? Koydu. Çık yukarı. Böyle böyle alacağız mı biz bunu? Çık yukarı. Ha bak son delikmiş oğlum. Orada bir tane daha delik var. Buraya kadar çıkıyor. Çık. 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 Lambaya. Tamam. Bak şimdi biz aha düştük ya lan. Oha. Aman ya. Kafayı lambaya taktık.
Aha.
Bak. Dur oğlum. Ha şimdi bizi alır içeriye. O adamda da lamba vardı ya. Dur lan. Ha, indi bak şimdi açacak. Aa olmadı.
İlan baba kafamızda. Ha baba kıyafet.
Acaba aa bak bunda yedi. Dur bakalım. Şşt, ama şimdi
Şimdi olma. Baba.
şimdi ona benziyoruz bak. Ha bak bu mavi olacak ama mavi. Dur bakayım bir. Şunu boyuyor mu? Gel lan tamam tamam be. Anladık dur. Şunu bir boyayacağız dur. Dur. Şunu al. Şuraya bir koy. Boya. Bak boyadım.
Ama mavi olması gerekli.
E, mavi nasıl olacak? Şurada bir şey var mı? Bu ne? Ha, iki tane kaldı. Bir tane kaldı. Ha bak mavi boya çıktı. Vay çakal vay. Buraya mı sakladıydın? Dur bakalım. Bir dakika. İşte. Oğlum.
Ha şuna yapacaksın şuna.
Neye?
Birleştireceksin onunla.
Bir, bir dakika oğlum bununla. Dur. Gel lan buraya. Yürü lan. Ha bak yakınında olmadık diye yapmıyormuş lan. Ha.
Şimdi elimizi soktuk.
Tamam. Şimdi bak kafaya giyeceğim. Ne lan? Ne ense? Sen de bize zorluk çıkarma.
Uç.
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Kapıyı açıver de geçek.
Baba bu.
Tamam dedi bak Siraç. Okey man. Çıpık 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 çıpık. Oğlum böyle iki saatte gidemez ki bu adam.
<laughs>
Ne oldu? Lan çukur var, çukur var. Ha yağmış lan o. Ha aşağı düştük. İyi. Kafamızdakiler falan gitti. Ee. Ha şurada şey var bak Siraç. Dur çık. Ucu var. Bir dakika.
Yok.
Şuraya takalım bunu.
Bu da her şeyi yiyor.
Tamam. Şunu çektik mi ne oluyor? Aşağı iniyor. Oradan çıkıyor. Dur ipucu alalım bir. Siraç. Şunu alacakmışız. Ama şunu buraya nasıl getireceğiz?
Baba şuradan şu kadar uzasana.
Oğlum neyse uzayacağım. O kadar uzamaz ki.
Ne kadar uzar?
Ha bu kadar uzuyor. Dur bakalım bir. Dinle. Yine.
Baba. Bu da arkadaş şöyle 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 şöyle.
Var mı burada bir şey? Bir şey yok. Şöyle yapsak.
Aha.
Ha dur. Ha dur Siraç. Ne oluyor? Ha yeri değişiyor. İkiye geç. Taş oraya. Tamam. Gidiyoruz. Tamam. Tamam lan. Çıpıt çıpıt çıpıt. Çıpıt çıpıt çıpıt. Ha bak ok işareti çıktı Siraç. Dur. Hop.
Heh.
Ulan oğlum bizi boşuna uğraştırdın ya. Bu Siraç şey gibi böyle engel gibi bir şey, takoz gibi bir şey de bakalım.
Aha.
Ha düştük aşağı. Tamam. Bir dakika. Aynen. Siraç bak şimdi. Hop. Hayır dur lan. Dur lan lan in aşağı in in in. Boşuna çık.
Ne yapacağız ki bunu?
Bak. Düştü. Bak bir şey oluyor. Ha, tekerlekler söktü. Tekerleğe oturacağız. Şunu çekeceğiz. Yallah!
Geçtik.
Kasabaya dönüş. Sıraç burada kalsın. Bu bayağı alengirli, baksana anam şişko bir şey geldi. Anam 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 yiyor lan. Oğlum biz bin bir zahmetle getirdik onu. Aa koca adam. Aha. Ha bizi Sıraç küçükken bak kumda şeyde denizde kum oynuyoruz. Aha. Yaramaz. Bak bize hep dalga geçmiş. Vay dombile vay. Gördün mü? Ha, çıkıyor lan. Maymun gibi şuna bak. Oradan sığacak mı o dombili? O giriyor. O girdi vallahi. Bir hadi bakalım Sıraç. İkinci bölümde artık ilk bölümü çektik. İkinci bölümde devamı gelecek. Nasıl olduğunu anlayacağız. Tamam? Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Bize sevdiyseniz like atın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.